Abi selamünaleyküm. Baya baya toparladık abi. Bir günlük işimiz kaldı. yirmi dört odalı pansiyonumuzu toparlamaya devam ediyoruz. Elektrik, su. Gördüğünüz gibi bir tuvaletli, bir yatak odalı pansiyon odalarımız tertemiz çıkıyor abi. Artık geniş geniş. Odalar geniş geniş. Banyolar biraz dar. Köşeye bir tane duşakabin, bir tane tuvalet, bir lavabo oluşturduk. En üst katta tamiratlar başladı abi. En üst kat neredeyse boya aşamasına gelmek üzere. Kapılar takılacak. Odaların tamiratları devam ediyor. Evet. Tamiratlar fayans aşamasına hemen hemen getirmiş. Hayırlı olsun bakalım müşterimize.